Yer Mexico City metrosu, Balderas istasyonu metro bekleyen yolcularla dolu. Ancak tam metronun geldiği anda bir polis memurunun üstlerine düşmesiyle yolcular etrafa kaçışıyor. Çünkü polisi kovalayan silahlı bir saldırgan var. Polis koşarak kaçmaya çalışsa da çok yakınındaki saldırganın kurşunlarından kurtulamıyor. Silahlı çatışmalara yabancı olmayan Meksika'daki olay bir polisin Balderas istasyonunda duvarlara yazı yazan bir kişiyi uyarmasıyla başladı. Polisin uyarısının ardından silahını çıkaran saldırgan etraftaki yolcuları umursamadan polise ateş açtı. Olayda bir polis ve saldırganı durdurmak isteyen bir yolcu hayatını kaybetti. 38 yaşındaki saldırgansa düzenlenen operasyonla yaralı olarak ele geçirildi. Ülke uyuşturucu kartelleri arasındaki çatışmalara alışkın olsa da polis metroda yaşanan bu saldırı tarzında olayların çok nadir olduğunu belirtiyor. Meksika polisi olayın ardından metro istasyonlarında güvenliği artırma kararı aldı.